Bir ülkenin geleceğini şekillendiren en temel güç bilgidir. Ama cehalet bu gücün en büyük düşmanıdır. Türkiye, Cumhuriyet'le birlikte yola çıktığında devraldığı en büyük miraslardan biri işte bu cehaletti. Osmanlı'nın son dönemleri cehaletin pençesine düşmüş, köylerin unutulduğu, eğitimin sadece şehirlerin belirli bölgelerine hapsedildiği karanlık bir dönemdi. Anadolu köylerinde okuryazarlık oranı neredeyse sıfırdı. Çocuklar okulu hayal bile edemezken gençler tarlalarda, ahırlarda çalışmak dışında bir yaşam bilmiyorlardı. Halk cahil bırakıldıkça çaresizlik derinleşiyordu. Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edildiğinde Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları bu ağır tabloyu değiştirmek için büyük bir mücadelenin içine girdiler. Atatürk, hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyordu. Ancak cehaletin kökleri derin ve dirençliydi. bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde Anadolu'nun cehaletle savaşında sonuçlar yetersizdi. Şehirlerde birkaç okul, köylerde ise hemen hemen hiç eğitim imkanı yoktu. Genç Cumhuriyet'in eğitim politikası köyleri de aydınlatmak zorundaydı. Çünkü nüfusun çoğu hala kırsalda yaşıyordu. Köy çocukları unutulmuş, köyler kaderine terk edilmişti. Eğitimsizlik, yoksulluğu, yoksulluk, hastalığı doğuruyordu. Bir kısır döngü içinde cehalet derinleşiyor ve bu döngü ülkeyi tüketiyordu. İşte böyle bir ortamda eğitimci İsmail Hakkı Tonguç sahneye çıktı. Tonguç sadece bir eğitimci değildi. O aynı zamanda bir devrimciydi. Ona göre köyü ve köylüyü eğitmeden Türkiye'nin ayağa kalkması imkansızdı. Tonguç, köylüyü eğitmeden ülkeyi kurtaramayız diyordu. Cumhuriyet'in en büyük ideallerinden biri olan köyleri kalkındırma ve cehaleti yenme mücadelesinde onun fikirleri yeni bir kapı açtı. Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'in desteğiyle birlikte bin dokuz yüz otuz yedide ilk adımlar atıldı ve köy enstitüleri fikri hayata geçirildi. Köy enstitüleri sıradan okullar olmayacaktı. Orada eğitim hayatın içinde bizzat üretimle birlikte yapılacaktı. Eğitim sadece defter ve kalemle sınırlı kalmayacaktı. Köy çocukları kendi okullarını kendileri yapacak, tarımı öğrenecek, zanaat öğrenecek, sanatla tanışacaktı. Cehaleti yenmenin yolu hayatın gerçekleriyle buluşmaktı. bin dokuz yüz kırk yılında resmi olarak açılan köy enstitüleri Anadolu'nun dört bir yanına yayılmaya başladı. Kızılçullu, Hasanoğlan, Kepirtepe, Savaştepe gibi onlarca yerde büyük umutlarla okullar yükseliyordu. Genç öğrenciler ellerinde kürek ve kazmalarla okullarını kendileri kuruyorlardı.
Bu okullar sadece bir bina değil, aynı zamanda umut ve aydınlanma sembolüydü. Cehaletle mücadelede en güçlü silah bilgiydi. Bu okullarda eğitim alan gençler köylerine döndüklerinde öğretmen değil, önder olacaklardı. Köylüyü sadece okuryazar yapmayacak, onları bilinçlendirecek, üretim yapmalarını sağlayacak sanatı köylere taşıyacaklardı. Enstitüler sadece okul değil, toplumsal bir dönüşüm hareketiydi. Ancak bu aydınlanma hamlesi kısa sürede düşmanlarını da yarattı. Cehaletin hüküm sürdüğü düzeni değiştirmek isteyen her hareket gibi köy enstitüleri de büyük tepkilerle karşılaştı. Toprak ağaları, feodal yapıdan beslenen güç odakları ve gerici çevreler bu aydınlanmadan rahatsız oldular. Eğitimli ve bilinçli köylü onların iktidarını tehdit ediyordu. Cehaletin sürmesi onların işine geliyordu. Bu direnişe rağmen köy enstitüleri mucizevi sonuçlar vermeye başlamıştı bile. Köylerden gelip eğitim alan gençler köylerine dönünce karanlığı yırtan ilk ışıkları yakıyorlardı. Köylerde tiyatro oyunları sahneleniyor, şiirler okunuyor, kitaplar basılıyordu. Anadolu'nun unutulmuş köylerinden edebiyatçılar, sanatçılar, eğitimciler doğuyordu. Mahmut Makal, Fakir Baykurt, Talip Apaydın gibi isimler bu enstitülerden yetişen gençlerin arasından çıkmıştı. Fakat köy enstitüleri uzun ömürlü olmadı. Cumhuriyet'in cehaletle savaşındaki en büyük silahı politik baskılar sonucu ağır yaralar aldı. Çok partili hayata geçişle birlikte politik dengeler değişti ve köy enstitüleri hedef tahtasına konuldu. Komünizm suçlamasıyla başlayan kampanyalar yalanlar ve iftiralarla birleşerek aydınlanmanın önünü kesmeye başladı. Köy enstitüleri bin dokuz yüz elli dört yılında tamamen kapatıldığında Türkiye büyük bir fırsatı da kaçırmış oldu. O gün aydınlanma için atılan büyük bir adım politik hesapların kurbanı oldu. Bugün hala köy enstitüleri Türkiye'nin eğitim tarihindeki en büyük tartışmalardan biri olmaya devam ediyor. Ülkeyi aydınlatmak için başlatılan bu mücadele, cehaletin derin kökleri karşısında yenik düşmüş gibi görünse de aslında kazanan aydınlanmanın kendisi oldu. Çünkü köy enstitüleri, cehalete karşı savaşın mümkün olduğunu, köy çocuklarının da aydınlanabileceğini gösterdi. Cumhuriyet'in cehalete karşı verdiği bu büyük mücadelenin unutulmaması gerekiyor. Çünkü cehaletle mücadele bitmedi ve köy enstitüleri bu mücadelenin simgesi olarak tarihe kazındı. Köy enstitüleri yalnızca bir eğitim reformu değil, aynı zamanda Anadolu kırsalında bir kültürel devrimdi. bin dokuz yüz kırk yılında çıkarılan yasa ile birlikte kurulan bu enstitüler kısa sürede Türkiye'nin dört bir yanına yayıldı.
Kızılçullu, Hasanoğlan, Savaştepe, Kepirtepe. Her biri cehaletin karanlığında birer aydınlanma feneri gibi yükseliyordu. Bu okulların en büyük özelliği iş içinde eğitim modelini benimsemesiydi. Öğrenciler ders saatleri dışında tarım yapıyor, marangozluk öğreniyor, hayvancılıkla ilgileniyor, kendi okullarını bizzat inşa ediyordu. Yani bilgi sadece teoride kalmıyor, doğrudan yaşamın içinde yer buluyordu. Bu sistem köylüyü kendi emeğiyle, kendi toprağıyla yeniden buluşturuyordu. Eğitimin içeriği sıra dışıydı. Matematik, Türkçe, fen bilimleri kadar müzik, resim, tiyatro, felsefe ve beden eğitimi de önemliydi. Çünkü amaç sadece öğretmen yetiştirmek değil, kültürlü, çok yönlü, düşünen ve sorgulayan insanlar yetiştirmekti. Öğrenciler Nazım Hikmet okuyordu, Beethoven dinliyor, Shakespeare oynuyordu. Bir köylü çocuğu ilk kez kitapla, sanatla, evrensel değerlerle tanışıyordu. Kadınlar bu sistemin tam merkezindeydi. Köy enstitüleri, Cumhuriyet tarihinde ilk kez köydeki kız çocuklarına örgün, nitelikli ve eşit eğitim hakkı sundu. Kız ve erkek öğrenciler aynı sınıflarda, aynı işlerde yer aldı. Bu, geleneksel yapılar için radikal bir adımdı. Köy enstitüleri cinsiyet eşitliğini sadece savunmadı, yaşattı. Bu yükselişin etkileri kısa sürede görülmeye başlandı. Köylere dönen öğretmenler sadece ders anlatmıyor, tiyatro kuruyor, sağlık bilgisi öğretiyor, üretimi planlıyor, halkı örgütlüyordu. Onlar köyün öğretmeni değil, aynı zamanda ziraatçısı, hemşiresi, müzisyeni ve yol göstericisiydi. Ancak bu başarı hikayesi bazılarını rahatsız etmeye başlamıştı. Çünkü bu model sadece eğitimi değil, toplumsal yapıyı, üretim ilişkilerini ve iktidar dengelerini de değiştiriyordu. Ağa düzenine dayalı kırsal yapılar, eğitimli ve örgütlü köylü karşısında güç kaybetmeye başlamıştı. Köylü artık sadece maraba değil, kendi hakkını bilen, düşünen ve direnen bir birey oluyordu. Ve o bireyler çoğaldıkça cehaletten beslenen yapılar sarsılmaya başladı. Köy enstitüleri artık sadece eğitim değil, politik bir meseleydi. Çünkü aydınlanan halk iktidarı sorgular. Sorgulayan halk ise itaat etmez. Köy enstitülerinin yükselişi sadece eğitim başarısı değil, aynı zamanda halkçı bir uyanışın ve ilerici bir toplum projesinin yükselişiydi. Bu yükseliş cehaletle beslenen statükoyu doğrudan tehdit ediyordu. Ve tam da bu yüzden enstitüler için düşmanlık yeni başlıyordu.
Köy enstitülerinin başarısı sadece eğitimle sınırlı kalmadı. Bu okullardan çıkan öğretmenler köylere bilgi, kültür ve bilinç taşıdıkça toprak ağalarının, gerici yapıların ve çıkar gruplarının huzuru bozuldu. Çünkü bu enstitüler halkı sadece okur yazar değil, düşünen, sorgulayan ve hak talep eden bireyler haline getiriyordu. Ve bu mevcut güç dengelerine doğrudan bir tehdit demekti. bin dokuz yüz kırk altı yılında Türkiye çok partili siyasal yaşama geçti. Bu süreç görünüşte demokrasinin ilerlemesiydi. Ancak pratikte Cumhuriyet'in devrimci ideallerine karşı bir geri adım anlamına geldi. Toprak ağaları, dini cemaatler ve büyük sermaye çevreleri Demokrat Parti etrafında birleşmeye başladı. Amaçları köy enstitüleri gibi halkçı projeleri durdurmaktı. Basında sistematik bir karalama kampanyası başlatıldı. Enstitüler ahlaksızlıkla, komünist propagandayla suçlandı. Karma eğitimin, tiyatronun, edebiyatın ahlakı bozduğu iddia edildi. Oysa asıl rahatsızlık, halkın gözünde otoritenin sorgulanmasıydı. Ağa artık tartışılabilir bir figürdü. Köylü korkmuyordu. Bu kampanyalar sadece iç dinamiklerin ürünü değildi. Soğuk Savaş'ın gölgesi Türkiye'ye de düşmüştü. A B D, Türkiye'yi Sovyetlere karşı bir cephe hattı olarak konumlandırmak istiyordu. Truman Doktrini ve Marshall Planı çerçevesinde gelen yardımlar sadece ekonomik değildi, ideolojik bir dönüşümün habercisiydi. Antikomünizm bir devlet politikası haline geldi. İşte bu atmosferde köy enstitüleri hedef tahtasına yerleştirildi. Çünkü bu kurumlar halkın üretici gücünü örgütlü hale getiriyordu. Sorgulayan birey tüketici değil üreticiydi. Bilinçli yurttaş yönetime ortak olmak isterdi. Tüm bunlar dış müdahalelerle şekillenen yeni Türkiye için tehdit olarak görüldü. Enstitüler artık sadece eğitim değil, bir ideolojik savaş alanıydı. Halkın aydınlanmasını savunanlarla cehaleti siyasi bir araç olarak kullananlar karşı karşıya gelmişti. Ve bu mücadelede sermaye, siyaset ve uluslararası baskılar aynı cephede birleşmişti. Köy enstitülerinin çanları çalmaya başlamıştı. Düşmanlık büyüyor, baskı artıyor, sistem çözülüyordu. Bir sonraki hamlede kapatma gelecekti. Ama önce hedef küçültülecek, adı değiştirilecek, ruhu törpülenecekti. Ve her şey planlandığı gibi ilerliyordu. Köy enstitülerinin karşısındaki cephe artık şekillenmişti. Ancak nihai darbeyi indirecek olan yeni bir siyasal aktör olacaktı.
Adnan Menderes. Menderes, siyasal kariyerine Cumhuriyet Halk Partisi saflarında başlamıştı. Ancak zamanla parti içindeki merkeziyetçi ve halkçı uygulamalara muhalefet etti. bin dokuz yüz kırk beşte Celal Bayar, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü ile birlikte Demokrat Parti'yi kurdu. Parti, kuruluşundan itibaren halkın partisi olduğunu iddia etti. Ancak bu iddia kısa sürede toprak ağaları, büyük tüccarlar ve muhafazakar kesimlerin çıkarlarıyla örtüştü. bin dokuz yüz kırk altıdaki ilk seçimde güçlü bir muhalefet haline geldiler. bin dokuz yüz ellide ise iktidarı kazandılar. Menderes'in iktidara gelişinde köylerdeki ağalık düzeninin, dini yapıların ve Batı'nın, özellikle de Amerika'nın verdiği desteğin etkisi büyüktü. Demokrat Parti özgürlük vaadiyle geldi ama bu özgürlük halkın değil, piyasaların, dini gericiliğin ve dış politikanın lehine kullanıldı. Adnan Menderes köy enstitülerinden hoşnut değildi. Çünkü bu enstitüler bağımsız düşünen, eleştiren, sorgulayan bireyler yetiştiriyordu. Enstitülerden çıkan öğretmenler köylüye sadece okuma yazma değil, hak arama bilinci kazandırıyordu. Bu durum ağaların, şeyhlerin ve iktidarını halkın bilgisizliği üzerine kuran çevrelerin çıkarlarına aykırıydı. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye üzerindeki etkisi her geçen yıl artıyordu. Soğuk savaş ikliminde komünizmle mücadele adı altında sol ve halkçı her şey hedefe konmuştu. A B D, Türkiye'nin NATO'ya girmesiyle birlikte siyasal sistemin daha sağa kaymasını teşvik etti. Eğitim sisteminin modernleşmesi değil, denetim altına alınması hedeflendi. Menderes hükümeti bu fırsatı iyi kullandı. bin dokuz yüz elli ikide köy enstitülerinin müfredatı değiştirildi. Tiyatro, felsefe, çağdaş edebiyat dersleri kaldırıldı. Zanaat ve üretim derslerinin yerini klasik ilkokul müfredatı aldı. bin dokuz yüz elli dörte gelindiğinde köy enstitüleri tamamen kapatıldı. Yerine klasik ilköğretmen okulları kuruldu. Ama bu okullar devrimci ruhu olmayan, sistemin isteklerine göre şekillendirilmiş kurumlara dönüştü. Adnan Menderes, siyasal iktidarını pekiştirmek için halkı değil, cehaleti seçti. Çünkü cehalet yönetmesi kolay bir kitle yaratır. Ve köy enstitüleri gibi yapılar bu kolaylığı bozan birer tehditti. Onları kapatarak sadece bir eğitim reformunu değil, aynı zamanda Türkiye'nin aydınlık geleceğini de tarihin arka odasına itti. Bugün hala sorulması gereken soru şudur: Menderes gerçekten halktan mı yanaydı, yoksa halkın bilinçlenmesinden mi korkuyordu?
Köy enstitüleri kapatıldı. Sadece bir eğitim kurumu değil, bir düşünce sistemi, bir gelecek hayali ortadan kaldırıldı. Kapatılmaları tesadüf değildi, planlıydı. Siyasi bir mühendisliğin, dış baskıların ve cehaleti yönetim aracı olarak kullanan yapının ortak ürünüdür. Enstitülerin ardından Türkiye kırsalı bir kez daha sessizliğe büründü. Eğitimin üretimle, sanatla, bilimle iç içe geçtiği o sistemin yerine ezberci, edilgen, sorgulamayan bireyler yetiştiren okullar kuruldu. Halk unutuldu, köy unutuldu. Ve cehalet yeniden yayılmaya başladı. Ama köy enstitülerinin mirası yok olmadı. O okullardan mezun olan binlerce öğretmen, doktor, yazar, düşünür, Türkiye'nin dört bir yanına dağılarak ışık saçmaya devam etti. Fakir Baykurt'un, Mahmut Makal'ın, Talip Apaydın'ın satırlarında, mezralarda açılan ilk halk kütüphanelerinde sazla, sözle, alın teriyle yaşatıldı o aydınlık. Bugün Türkiye hala eğitim sorunlarıyla boğuşuyorsa, gençler fırsat eşitsizliğiyle karşı karşıyaysa, köyler hala terk edilmişse, bu köy enstitülerinin neden kapatıldığını tekrar hatırlamak içindir. Köy enstitülerini kim kapattı? Bu sorunun yanıtı açıktır. Adnan Menderes liderliğindeki Demokrat Parti hükümeti, Amerika'nın soğuk savaş politikaları doğrultusunda Türkiye'ye biçtiği rol ve içeride toprak ağalarıyla ittifak kurmuş gerici çevreler. Bu cephe, halkın eğitim yoluyla bilinçlenmesini bir tehdit olarak gördü ve el birliğiyle bu devrimci yapıyı tasfiye etti. Çünkü köy enstitüleri sadece geçmiş değil, gelecekti. Onlar sadece okul değil, halk üniversitesiydi. Cehaletle savaş, bir ülkenin bağımsızlık savaşının parçasıdır. Onun için geçmişin dersini iyi okuyalım ve bilginin aydınlığından korkmayalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşlerinizi, yorumlarınızı ve merak ettiğiniz ya da yer vermemizi istediğiniz konuları bizimle paylaşın. Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.